Evet, hiçbir ülke yoktur ki şöyle bir düşünelim. Askere gidiyor genç. Ona eğlence yapacaksın. Yemeğini yapacaksın. Kınasını yakacaksın. Böyle bir ülke var mı? Var. Evet, Türkiye'mizde askere giderken kınasını yakarız, eğlencesini yaparız, toplanır, güzelce yolcu ederiz. Bizim ülkeye özgü bir durum. Evet, şimdi bir asker yemeği. Nasıl asker yemeği desen, yemeğin askeri mi olur deseniz, evet, akşam eğlencesi olacak asker için yemek yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi tencerede kaynıyor. Evet, şöyle tencereye doğru bunda ne kaynıyor şöyle bir bakalım. Bu ne, burada yaptığınız ne?
Dövme pilavı.
Azıcık yüksek konuşursak dövme pilavı mı oluyor bu?
Dövme pilavı. Evet.
Başka adı var mı?
Yok.
Sadece dövme pilavı mı?
Yok. Keşkeş böyle değil.
Keşkeş değil bu. Bu dövme pilavı herhalde.
Dövme pilavı.
Bu nasıl yapılıyor dövme pilavı? Yani normal pilavdan farklı mı? Ustası nerede ustası? Vallahi bu hiç konuşmuyor ya. Ustası burada. Kim dövme pilavı nasıl yapılıyor kardeş? Hı, ne?
Ya nasıl yapılıyor?
Heh. Söyle bakalım.
Önce soğanını, yağını,
Ya.
Hı.
salçasını kavurursun.
Tamam.
Ondan sonra da kemik suyuyla su kaynadıktan sonra hayır.
Tamam. Yani bu normal pilav bulguru gibi kavurma mavurma işlemi var mı?
Hayır, hayır. Suyu kaynadıktan su kaynadıktan sonra da dövmesi atılır.
Ama bir iyi bilen kimse o anlatsın o zaman. Evet. Tamam.
Haşlanmış eti atılır, pişer.
Hı. Suyunu ekliyoruz.
Evet.
Belirli bir ölçüsü var mı? Yani mesela 5 kiloya şu kadar su katarım, şu kadar bilmem şunu yaparım falan.
Beni normalde 1'e 4 oranında çeker dövme.
Dövme pilavı en çok neyin yanına yakışır? Hangi yemeğin?
Bizde kuru fasulye.
Kuru fasulyeye mi yakışır?
Evet. Yani düğün yemeği dediğimiz
Cacık mı? Hı hı. Sen esas ustası sana diyorlardı. Sen niye bugün yapmadın?
Ben bu an gençler yapıyor. Kalan bizden gitti.
El mi verdin?
He.
Bunların içinde en iyi yapan hangisi?
dövme pilavını
Gençlere verdik kalan.
dövme pilavının yanında kuru fasulyemiz de var.
En iyi yapan gençlerden hangisi?
Gel gösterelim.
Ha, elimle
Gel gel göster.
Heh.
rigar yaptı. Şey, elimle Asuman.
Onlar mı yaptı? Şimdi imece usulüyle burada bunlar ne yapıyor?
He. Karlar kalan bunu yapıyor.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Cacık yapar karlar koca.
Siz ne yapıyorsunuz? Cacık mı yapıyorsunuz siz de?
Cacıklık he.
Başka ne var bugün şimdi? Kuru fasulye, pardon, dövme pilavı, cacık.
Fasulye.
Kuru fasulye mi var?
He.
Tamam. Elinize sağlık. Ben şurada yemeğe doğru. Gel. Evet, bu dövme pilavı tarifini de yaptı. Yemeğin başında şu tarifi yapsana sen.
Bir dakika.
Yemeğin başında alalım istersen tarifi. Fazla yakın durmamıza da gerek yok. Şimdi dövme pilavını tekrar, yani dövme pilavı diğer pilavdan farklı dedik.
Önce sıvı yağımızı koyarız.
Evet. Evet.
Soğanı kavururuz. Kavurduktan sonra biraz domates, birazcık domates salçası, biber salçası.
Hı hı. Hı hı.
İyice kokusu çıkana kadar kavrulur. Kemik suyu eklenir.
Dövmeyi sonradan mı katacağız suya?
Evet, su kaynadıktan sonra o salçalı su kaynar, dövmesi atılır.
Yani onu söyleyeyim. Hı hı.
Sonra da böyle yavaş kısık ateşte pişer.
Sık karıştırmak mı lazım dibine tutmasın diye?
Evet, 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 evet.
Sık mı karıştırmak pişene kadar?
Hı hı, evet. Ya biraz altını ateşi az olacak. Kısık ateş dediğimiz ateşte pişecek.
Hmm. Hı hı. Başka ne var yemek?
Kuru fasulyemiz var. Şurada bezimiz var.
Fasulyemiz nerede hani? Şöyle bir.
Pişmiş hali.
Bu pişmiş hali.
Pişirdik. Evet.
Şimdi iyi bir kuru fasulye, bak güzel de kıvamlı gözüküyor. Ayrı ayrı değil.
Hayır.
Suyu ayrı, kendi ayrı değil. Bu özelliğe gelmez için neye dikkat etmemiz lazım?
Bunun kıvamını veren domates salçası.
Bu kıvamlı. Hı hı. Domates salçasıyla.
Tabii ki domates salçası oranına kavrulması, güzelce kavrulacak eti, soğanı ve salçası.
Mutlaka katmak mı lazım? Hı hı. Yani esas o suyuna lezzeti veren domates salçası mı diyorsunuz?
Evet, evet, kıvamı veren o ve kavrulması, salça kokusu olmaması yemekte.
Hı hı. Şimdi normalde tabii ki kuru fasulyeyi herkes aynı yapıyordur. Ama lezzet vermek ayrı bir şey.
Şimdi kuru fasulyeyi çok haşlamayacaksın.
Hı hı.
Az haşlanacak ve kuru fasulye haşlandıktan sonra suda yıkanmaz.
Yani en son pişerken mi kaynayıp pişecek? Yani bir hafif diri olacak.
Yani evet, hafif direkt, yani çok haşlanmayacak, yemekte pişecek.
Hı hı. Hı hı. Orada yemekle beraber diyorsun.
Evet, suyunun lezzetli olması için.
Aynen, elinize sağlık. Evet, asker yemeği bugün gördüğünüz gibi dövme pilavı şu şekilde kaynıyor. Kuru fasulyeyi de paylaştık sizlerle akşam asker yemeğinde. İmece usulü mahalle toplanmış. Burada diğer cacığını filan yapıyorlar. Akşam da eğlencesi var. Askerin dediğimiz gibi hiçbir ülkeye özgü bir şey değil. Sadece Türkiye'de eğlencesini yapmak, yemeğini yiyip ondan sonra kınasını yakıp yolcu etmek hiçbir ülkeye de görülmüş bir şey değil. Bu da bizim Türkiye'mize özel bir durum diyoruz. Evet, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.